Herkese selam. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile beraberiz. Bugün sizin hesaplarınızı inceliyorum diye bir story atmıştım. Bana I D'lerinizi yollamıştınız. Bu yolladığınız I D'leri bugün hesaplarınızı, oranlarınızı, mainlerinizi, geçmişinizi az çok inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk hesabımıza geçelim. Evet. İlk hesabımız Peace for Freedom. Artık nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum ama arkadaşımız main Franco galiba. Burada Franco çıktı karşımıza. Arkadaşımızın ligi Mystic beş. En yüksek ulaştığı ligde Mystic beş ve buradan hemen geçmişine bakalım önce. Geçmiş evet gizli değil. Söylemiştim geçmişiniz açık olursa alırım videoya diye. Hemen arkadaşımızın geçmişine şöyle bakalım. Kulüp girmiş, sıralı girmiş, kulüp girmiş. Genel olarak kulüp oynamış son maçlarda. Evet, genel olarak önce Yin'le başlamış. Franco oynamış. Ondan sonra Leslie oynamış. Arkadaşımız her rol, her main oynamış. Mid'de Gord oynamış. Ciddi anlamda hani sabit bir main değil de ben sadece şurada full Franco görmeyi hayal ettim. Öyle düşündüm. Galiba full Franco göreceğim dedim. Ama arkadaşımız bayağı oynamış ve güzel de oynamış. Geçmişi gayet güzel. Bayağı yenilgiler var ama skorlar o kadar kötü değil. Mesela zaten son üç maç kulüp. Sıralı oynadığı maçta da birinde altı dokuz, diğerinde on üç beş, birinde on bir beş gitmiş. Öyle bir aşırı ağır feedledi maç, bir sıfır sekiz Fen ile <laughs> klasikte feedlemiş. Onun harici şu maçlar mesela şu kısım bayağı güzel. Şuradan bakıyoruz, Leslie oynamış falan. Arkadaşımızın geçmişi güzel. Şöyle bir main'ine bakalım. Evet, Franco main değilmiş. Tigreal main'miş arkadaş. bin iki yüz altmış sekiz maça kırk yedi oran. Anladığım kadarıyla tank main bir arkadaş. Ondan hemen sonra Belerick oynamış beş yüz altı maç. Chang'e oynamış Odette. Genel olarak arkadaşımızın oranları bu şekilde. Gayet güzel hesabı. Tank main videoya, oyuna devam ederse başarılı olabileceğini düşünüyorum. Ama bu sezon biraz daha A D C'ye ağırlık vermiş sanki. Moskova altmış, kırk iki maç, Leslie altmış, Van Van altmış. Daha çok A D C'lere önem vermiş arkadaşımız. on üzerinden bir puan verelim her hesaba. on üzerinden beş veriyorum bu arkadaşa. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet, bir tane Lunox main arkadaşımızı görüyoruz. Akay'ın ismi. Mystic dört liginde en yüksek ulaştığı lig Mystic üç. Hemen şöyle bir geçmişine bakalım. Arkadaşımız A D C oynamış son maçlarda. Evet, full A D C kitlemiş. Karrie, Leslie, Granger, bir maç Carmilla oynamış. Bir maç Julian oynamış. Genel olarak A D C main bir arkadaşımız bu sezon. Ama normalde main'ine birazdan albümünden, geçmişinden bakarız savaş alanına. Arkadaşımız gayet güzel. A D C oyuncusu. Biraz yenilgi alsa da kazandırdığı maçları güzel kazandırmış. on üç, on üç, bir. Carmilla ile üç beş, on üç güzel supluk yapmış. sekiz sıfır dokuz gayet güzel oynamış. Hemen savaş alanına şuradan favoriler diyelim. Evet. Arkadaşımız Leslie main dokuz yüz yetmiş bir maç elli altı oran. Onun ardından hemen Esmeralda geliyor üç yüz yirmi dört maçla.
Güzel bir A D C main arkadaşımızmış. Girişte profilde Lunox'u görünce sanırım Lunox main demiştim. Şuradan hemen istatistiklere bakalım. iki yüz on dört karşılaşma, elli iki oran bu sezon. Gayet güzel oynamış. Şuradan bir de mevcut sezon diyelim. Aynen bu sezon yüz otuz dört karşılaşma atmış Leslie ile altmış beşte oranı var. Genel olarak A D C main ve güzel bir hesap. Buradan arkadaşımıza on üzerinden altı veriyorum.
Opposing forces create life.
Bir sonraki hesabımıza geçelim.
Pleasure.
Evet, bir sonraki hesabımız İhya otuz sekiz otuz sekiz Kayserili arkadaşımız. Burada Karina'yı görüyorum. Öne çıkan hero'larında. Mevcut ligi Mystic dört. En yüksek ulaştığı ligde Mystic dört. Buradan önce direkt favorilerden main'ine bakayım. Ondan sonra geçmişine bakayım arkadaşın. Şöyle bir değişik yapalım. Evet. Leslie main beş yüz kırk iki maç elli beş oran. Ardından hemen Tigreal geliyor dört yüz üç maç elli dört oranla. Arkadaşımız Leslie main. Şuradan hemen istatistiklerine bakalım. Bu sezon iki yüz doksan maç atmış. elli üçte kazanma oranı varmış. Hemen şuradan geçmişe girelim. Evet, arkadaşımız Leslie main. Son maç bir Karina ile kaybetmiş. Onun harici iki maç Leslie oynamış. Ardından Helcurt ormana gitmiş. Alucard oynamış. Freya gayet <clears throat> bir sürü main, bir sürü rol hero'lardan hepsini oynayabilen bir arkadaş. O T P bir oyuncu değil. Evet. Tabii ki de bütün maçları kazanacak diye bir şey yok Mystic Ligi'nde. Genel olarak kaybettiği maçlar da olmuş, kazandığı maçlar da olmuş. Şuradan bakıyoruz. Ben bu hesabı on üzerinden beş veriyorum arkadaşlar. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet, bir sonraki hesabımız Hatasız Kul yirmi bir. Efsane Lig'in, Efsane iki liginde arkadaş. En yüksek ulaştığı ligde Efsane ikiymiş. Şöyle sesi azıcık kısayım. Dyrroth ses çok fazla gelmesin. Buradan hemen geçmişine değil önce bir favorilerine bakalım. Dyrroth'ta iki yüz yirmi yedi maç elli beş oran bir Dyrroth main arkadaşımız. Ardından Melissa, Rafael ve Yin geliyor. Hemen geçmişinde istatistiklerine bakalım önce. Bu maç bu sezon yüz yirmi dört karşılaşma atmış ve elli beşte kazanma oranı var. Bir de geçmişine bakalım. Son iki maç Fredrinn oynamış, klasik girmiş. Sıralda da Tank oynamış, Balmond oynamış, Clint oynamış. Genel olarak her rolden, her main'den oynayabilen bir arkadaş. Kazandığı maçlarda olmuş, kaybettiği maçlarda olmuş. Şöyle bir bakalım hesaba. Genel olarak sıralı girmiş. Arkadaşımızın hesabı güzel bir hesap. on üzerinden beş veriyorum bu hesaba da. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet, bir sonraki hesabımız Basri arkadaşımızın Mystic beş liginde ve en yüksek ulaşabildiği ligde Mystic beşmiş. Şuradan direkt favorilerine bir girelim. Arkadaşımız Dyrroth main. Daha aynı hesap gibi iki yüz seksen altı maç ve elli iki oranı var. Onlar hemen ardından iki yüz kırk dört maçla Leslie'yi takip ediyor. Genel olarak Dyrroth main, onun haricinde A D C oynuyor. İstatistiklerine bakalım. Bu sezon yüz yirmi karşılaşma oynamış ve elli sekiz kazanma oranı var. Bunun on yedisinde M V P'yi almış. En değerli oyuncu olmuş. Geçmiş gizliymiş arkadaşın. Şuradan favorilerine bakarak arkadaşımıza on üzerinden altı veriyorum.
Bu sezon ne oynamış? Bu sezonda yirmi dört maç Dyrroth oynamış. elli dörtte kazanma oranı var. Hemen bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet, bir sonraki hesabımız Nasibe isminde bir arkadaşımız. Konya No otuz dokuz Angela, aynı şehirde yaşıyormuşuz. Mystic beş liginde en yüksek ulaştığı lig Mystic dört. Sanırım Angela main, hem sokak olduğu için hem de burada Angela'yı gördüğümüz için. Hemen buradan savaş alanına favorilerine gelelim. Evet, bu da şaşırttı beni, Angela main değil, genel olarak Layla main'miş. altı yüz elli sekiz maç kırk sekiz oran. Onun hemen ardından altı yüz on dokuz maç Silvanna ve kırk dokuz oran. Onun ardından Angela main beş yüz altmış dokuz maç elli dört oran. Bu sezon yetmiş altı maç Kagura oynamış. Sadece Angela oynayan bir arkadaş değil. Genel olarak şuraya baktığınız zaman sadece kız hero'lar olduğu için yani genel olarak kız hero'ları tavsiye ettiğini düşünüyorum. Kagura, Angela, Mia, Nana, Van Van, Leslie, Layla. Genel olarak A D C ve Angela oynayan bir arkadaşımız. İstatistiklere bakalım. Bu sezon yüz yetmiş yedi maç atmış, elli üç kazanma oranına ulaşmış ve kırk da M V P olduğu maç olmuş. Tüm sezonda da bin iki yüz seksen dokuz maç atmış. Bence gayet başarılı. Arkadaşımızla geçmişi gizli profiline bakıyorum. Bu arkadaşa da on üzerinden yedi veriyorum. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet, şimdi bir Cyclops main bir arkadaş geldi. Erzincan No üç Cyclops. Mystic üç liginde en yüksek ulaştığı lig Mystic iki. Buradan hemen önce favorilerine bakıyorum. bin seksen altı maç atmış Cyclops'a, gerçekten bayağı yüksek bir rakam. elli sekiz kazanma oranı var. Ve ondan hemen ardından altı yüz on iki maçla elli üç kazanma oranlı Gusion geliyor. Ardından Lancelot geliyor ve gayet güzel mainleri var. Onun ardından da Franco geliyor. Şuradan bir istatistiklere bakalım. iki yüz on üç maç atmış, elli yedi orana, elli yedi kazanma oranına ulaşmış. Bu sezon genel olarak iki bin yüz seksen üç tane karşılaşma oynamış. Arkadaşımızla geçmişi gizli ciddi anlamda hani bu hesaba ben on üzerinden dokuz veriyorum. Ve son hesabımıza geçelim arkadaşlar. Evet, bir sonraki hesabımız Emirhan elli beş kırk dört isimli arkadaşımız. Burada Link sokak unvanını almış. Burada da Zilong görüyor. Bu arkadaşımız Zilong main. Mis-, mevcut ligi Mystic Zafer altı yüz elli puan, en yüksekte altı yüz altmış dokuz puan ulaşmış. Hemen bir şuradan favorilerine bakalım. Evet, altı yüz yirmi sekiz maç Zilong oynamış ve elli beş kazanma oranına ulaşmış. Hemen ardından Yuzong, onun ardından da Link geliyor. Gayet güzel oynadığı mücadele ve karşılaşmalar var. Buradan da yüz altmış dört maç Link oynamış ve elli dokuz kazanma oranına ulaşmış. Mevcut sezonda gayet güzel. İstatistiklere gelelim. Bu sezon beş yüz elli yedi karşılaşma oynamış ve elli dört kazanma oranına ulaşmış. Tüm sezonlarda da üç bin elli iki karşılaşma görüyoruz. Şuradan bir de geçmişine bakalım. Genel olarak sıralı oynayan bir arkadaş ve kaybettiği maçta M V P almış. Link'le kazanmış. Van Van'la kazanmış. Genel olarak güzel oynamış arkadaş. Hani kazansa da kaybetse de K D A'sı ve almış olduğu şey gayet güzel.
Evet, bu hesap arkadaşlar hoşuma gitti zaten. Emirhan'ı tanıyorum, kendisi arkadaşım olur. Bu hesaba da on üzerinden dokuz veriyorum. Videomuz bu kadardı. Bir de kendi hesabımı inceleyelim. Son olarak Konya No dokuz Ling ünvanıyla Ling main bir kişiyim. Mevcut ligim Mystic iki, en yüksek ulaşabildiğim lig de Mystic iki. Umarım bu sezon zaferi göreceğim. Şuradan hemen bir favorilere gelelim. beş yüz doksan dokuz maç Ling oynamışım. elli altı nokta dörtte kazanma oranına ulaşmışım. Onun hemen ardından Fanny geliyor. Bu gördüğünüz kırk üç, kırk dört, kırk yedi oranlar bana ait değil arkadaşlar. Bildiğiniz üzere benim hesabım çalınmıştı ve bu hesabı bir arkadaşımdan hediye olarak almıştım. Sadece Ling maçında bu görmüş olduğunuz oranı ben yaptım. Onun haricinde zaten diğer hero'ları o arkadaşım oynamıştı. Buradan mevcut sezona geliyorum. Bu sezon seksen beş maç Ling atıp elli yedi kazanma oranına ulaşmışım. otuz dört Gusion'la oynamış, altmış birde kazanma oranına ulaşmışım. yirmi sekiz maçta Helcurt'la atmışım. Gördüğünüz üzere çok da kötü bir oranım yok. Şuradan istatistiklere geliyorum. üç yüz on iki maç ve elli üç kazanma oranı, altmış da M V P bence gayet güzel. Tüm sezonlarda iki bin yedi yüz elli beş karşılaşma görüyoruz. Buradan albüme gelip şuraya da bir tane beğeni atarsanız çok sevinirim. Videonun sonuna geldik. Arkadaşlar sizin de hesaplarını incelememi istiyorsanız hem bu videonun yorumlar kısmına oyun I D'nizi yazarsanız bir sonraki videoda sizin de hesaplarınızı incelerim. Kendinize dikkat edin. Videoya like atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında da I D'nizi yazarsanız bir sonraki videoda sizin de hesaplarınızı incelerim. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.